Hepinize selamlar dostlarım. Bugün karşınıza bomba gibi bir ön satışla geldim. Arkadaşlar, karşınızda AIGRAIN bombası. Dünyanın en büyük yapay zeka borsası için artık geri sayım başladı. Yapay zekanın gücü ile blockchain devrimi birleşiyor dostlarım. Ve bu fırsatı kaçırmamak sizin elinizde. AIGRAIN çok kısa bir süre içerisinde LBANK borsasında listeleniyor dostlarım. Bu projeye olan güveni ve küresel yatırımcıların ilgisini apaçık ortaya seriyor. En geç 17 Ekim'de gerçekleşecek bu listeleme AIGRAIN için adeta bir dönemin başlangıcı olacak. Yapay zekanın hızla büyüyen trendi blockchain teknolojisiyle birleşen bu proje yatırımcısına uzun vadede büyük kazanç kapıları aralıyor. Şimdiden söyleyeyim dostlarım, AIGRAIN yatırımcısını milyoner yapma yolunda hızla ilerliyor. Listeleme öncesi son fırsatlar kapımızda dostlarım. Bu noktadan sonra AIGRAIN'i çok daha yüksek seviyelerde görmek hiç de uzak bir ihtimal değil. LBANK ile yapılan bu anlaşma projenin sağlamlığını bir kez daha ortaya seriyor. Sizler de dostlarım bu fırsatı kaçırmamak için AIGRAIN trenini kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın dostlarım. Peki dostlarım, AIGRAIN nasıl alınır? Gelin sizlere göstereyim. Öncelikle dostlarım, videomun açıklamalar kısmında bulunan linkler üzerinden AIGRAIN'in Telegram kanalına ve ana sayfasına erişebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey buradaki bulunan kontrat adresini kopyalamak. Peki dostlarım, alımı nasıl yapıyoruz? Ne kadarlık almak istiyorsak dostlarım ona göre hesabımızda Ethereum barındırıyoruz. Bir Ethereum'luk alabilirsiniz. Bir Ethereum'a 270 bin adet AIGRAIN veriyor. Ya da 0.05'lik alabilirsiniz. Ya da 2 Ethereum'luk alabilirsiniz. 540 bin adet veriyor. Bildiğiniz üzere 0.95 dolar seviyesinden listeleme yapacaklarını duyurdular. 2 Ethereum ile dolar milyoneri olmak AIGRAIN'de mümkün dostlarım. Dostlarım, AIGRAIN'in ana sayfasına geldiğinizde sizler de AIGRAIN'in altyapısını ve yol haritasını inceleyebilirsiniz. Ben sizlere uzun uzun anlatmayacağım. Ardından MetaMask cüzdanınızı açıyorsunuz. Evet dostlarım, MetaMask cüzdanımı açtım. Burada yapmanız gereken şey çok basit. Ethereum Mainnet ağında olduğunuza dikkat edin dostlarım. Ardından burada bulunan gönder butonuna basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz buradaki Presale kontrat adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadarlık alım yapmak istiyorsanız bu kısma giriyorsunuz. 0.50 Ethereum'luk alabilirsiniz. Ya da 1 Ethereum'luk alabilirsiniz. 1 Ethereum'a 270 bin adet veriyor. Ya da 2 Ethereum'luk alıp yapabilirsiniz. Maksimum 20 Ethereum'luk alış yapılabiliyor. Daha sonra dostlarım devam et butonuna bastıktan sonra AIGRAIN'in ön satışına katılmış oluyorsunuz. Peki burayı ben özellikle yapmadım sizlere de göstermek için. AIGRAIN'i MetaMask cüzdanımızda nasıl görüntüleyebiliriz? Burada bulunan kontrat adresine tıklıyorsun. Ardından açılan sayfada bulunan kontrat yazısının yanında bulunan Adresi kopyalıyorsunuz. Bu şekilde de kopyalayabilirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Ardından geri gelip MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Burada bulunan 3 noktaya tıklıyoruz dostlarım. Tokenleri içe aktar diyoruz. Özel tokeni seçip burada Ethereum Mainnet ağında olduğumuza dikkat ediyoruz. Kopyalamış olduğumuz kontrat adresini buraya yapıştırıyoruz. Token sembolü bu şekilde. Token ondalığı 18. Daha sonra sonraki tuşuna basıyorsunuz. Bildiğiniz üzere ben ön satışa katıldım. Fakat bu kısmı size göstermek için içe aktar yapmamıştım. Ardından içe aktar diyoruz. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz şekilde benim de AIGRAIN'lerim MetaMask cüzdanımda görünüyor. Sizler de dostlarım bu şekilde AIGRAIN'in ön satışına katılabilirsiniz. Tekrar ediyorum dostlarım. AIGRAIN en geç 17 Ekim'de LBANK borsasında listeleme yapacak. Sizler de benimle birlikte bu süreci başından sonuna takip etmek istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Böyle fırsatlar insanın ayağına her zaman gelmez. Daha önceki tahminlerimde yanılmadığım gibi AIGRAIN'de de yanılmayacağız. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum.